Fidan Hanım, siz ne yaptınız Didem'i? Geçiriyor musunuz?
Ben zaten şimdiye kadar hiçbir kız öğrencimi sınıfta bırakmadım. Gerçi Didem bir kere olsun bile kasadan atlayamadı ama olsun. Kanaat notumu kullanacağım.
E ben de kanaatimi kullanayım bari.
Sizde not ortalaması ne Didem'in?
Otuz.
Kanaatinizle ne olacak?
Yüz yapıp geçireceğim.
Otuzdan yüz ha?
Evet, kız öğrencilere biraz hoşgörülü davranmak lazım.
Sizde durum ne Cumhur Bey?
Ben aslında geçirmeyecektim de yani son tahlilde geçirmeye karar verdim. E, kanaat notumu kullanarak tabii. E, geçmişken de yüzle geçsin bari.
Keşke yüreğiniz ve cesaretiniz de bu kanaat notlarınız kadar yüksek olsaydı. Sizin bu yaptığınıza düpedüz öğrenci kayırmak denir. Bir öğrenciyi kayırmak diğer öğrencilere yapılan en büyük haksızlıktır.
Ne var yani yeğenimi kayırdıysam siz de kardeşinizi kayırdınız.
Ne? Ben kardeşimi mi kayırdım?
Evet, imtihan sorularını önceden kardeşinize verdiğiniz kabak gibi meydanda.
Saçmalamayın, ben kardeşime soru filan vermedim.
Son imtihanda aldığı notu görmediniz galiba. Gidin panoya bakın. Kendi bilgisiyle almadı herhalde.
Keramettin Güçverir bütün onları kendi bilgisiyle yazmıştır.
Ufak atın da Şansallı Erman da yesin.
Bakın, bakın Amil Bey, Afet Güçverir'i hiç kimse adam kayırmakla suçlayamaz. Çünkü bana bunu hiçbir kuvvet yaptıramaz.
Sinirlenmeyin canım, sinirlenmeyin. E, bunu bize dışarıdan bir kuvvet falan yaptırmış değil. Olsa olsa kan bağımız yaptırmıştır. <laughs> Yalan mı?
Yürüyün o zaman.
Nereye gidiyoruz?
Sınıfa gidiyoruz. Torpil yapıp yapmadığımı orada anlayacağız. Yürüyün lütfen. Oturun. Bugünkü sözlü sınavımızı müdürümüz Amil Bey de izleyecek. Buyurun. Keramettin Güçverir tahtaya. Sevr Antlaşması hangi tarihlerde imzalanmıştır?
on Ağustos bin dokuz yüz yirmi.
Doğru. Kurtuluş Savaşı döneminde kurulan zararlı dernekler.
Kürt Teali Cemiyeti, İslam Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti.
Siz de sorun buyurun müdür bey.
Ver bakayım şöyle. beş Nisan bin dokuz yüz yirmide ne oldu?
Damat Ferit Paşa hükümeti, Salih Paşa'dan sonra Osmanlı kabinesini kurdu.
Doğru.
Siz sormayacak mısınız? Belki bu sözlü sınav sorularını da vermişimdir ha? Yeliz, sen sor.
Hmm, şey... Ee, Anadolu'dan düşman tamamıyla ne zaman temizlenmiştir?
on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Yeliz.
Doğru öğretmenim, bildi.
Ali, sen Kerem arkadaşına soru sormayacak mısın?
Atatürk'ün devrimleri nelerdir? Şapka ve kılık kıyafet kanununun kabulü. Harf devrimi. Tekke ve zaviyelerin kapatılması. Miladi takvimin kabulü. Medeni kanunun kabulü. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Doğru, doğru öğretmenim.
Sizin başka sorunuz olacak mı?
Hayır efendim, sormayacağım. Ben artık gitsem iyi olacak. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım.
Balıklarınıza benden selam söyleyin. Yemlerini ufak ufak atın ki boğazlarına takılmasın.
Atarım efendim.
Sizin de boğazınıza takılan bir şeyler vardır herhalde, değil mi? Bugünlük bu kadar ders hepinize yeter ha?